Bugün iki bin yirmi bir yılı Trabzon hurması bitkisinin geliştirmesi projesi kapsamında Vezirköprü ilçesine verdiğimiz alanları kontrol ederek e, incelemeler yapıyoruz. Bu Trabzon hurması genel itibariyle Ege ve Akdeniz bölgesinde yetiştiriciliği yapılmaktadır. Geç çiçeklenmesi ve e, ilkbahar geç dolunayından etkilenmemesinden dolayı bölgemizde de yetiştiriciliği yap-, yapılmaktadır. Büyükşehir Belediye'miz olarak ilimizde genel itibariyle tarla kıyılarında, bahçe kenarlarında düzensiz bir şekilde dikim yapılmış ağaçlar yerine düzenli bahçeler kurdurularak, kapalı kapama bahçeler kurdurularak daha yüksek verim almak amacıyla Samsun ilinde Trabzon hurması yetiştiriciliğinin geliştirmesi projesi başlatıldı. Bu projede bölgemize adapte olmuş çeşitler seçilerek üç ilçemizde on dokuz Mayıs Salıpazarı ve Vezirköprü ilçelerimizde on üç tane üreticimize, on üç üreticimize iki bin dört yüz adet Trabzon hurması fidan desteği verilmiştir. Projenin uygulanmasıyla yeni çeşitlerin geliştirilmesi, daha fazla verim, daha fazla kaliteli ürün elde edilmesi ve destek verdiğimiz üreticilerin, e, ekonomik, e, geçimlerine katkı sağlamak ve il ekonomisine katkı sağlamak hedeflenmiştir.
Uzun süredir e, çiftçilik yapıyorum. Çilekle başladım. Sonra Trabzon hurması denedik. Trabzon hurmasını istedik. O şekilde böyle e, yetiştirmeye başladık. Benim gücüm yetmezdi bu fideleri almaya. Çileği almaya gücüm yetmezdi mesela. Bu destekler olduğu için üretime devam edebiliyorum. Destekler olmasa yapamazdım.